Herkese merhaba. Bugün hani kanalım vardı ya, işte onunla bir tane oyun çekeceğim. İşte ilk önce hesabımı tanıtalım. Şimdi ilk önce hesabımı tanıtalım be. Şimdi şu yılbaşı zırhı kıyafetleri alma yeri var ya hani. İşte onda kaldım 10. Evlerim yok zaten, sadece bu var. Bir de beğenilerim de 26. Şimdi evim içini göstereyim. Bakıyorum. Evet, evimiz bu şekilde. Ay. Yap. Neyse. Dur, içini göstermedim. Göstermem lazım bir saniye. Şimdi tamam. Şimdi böyle evime masmavi gibi bir şey yaptım ama masmavi değil. Yani şunlarla ilgili, hani şu yıldızlı şeylerle ilgili bir şeyler koydum. Burada da çok güzel bir havuz var gerçekten. Ve petim neden adını Jack Sopa'ya koydum biliyor musun? Ay. Çünkü iki arkadaşım vardı, en iyi arkadaşlar. Onların adını koymuştum. Onlara gösterdim, güldüler. Ama neden güldüklerini anlamadım ya. Neyse. Bakın burada kıyafetlerim var. Sonra da burada bir kanepem var. Şöyle de oturabiliriz. Yani hesabım ünlü aslında. Ay, bir saniye. Şuraya da oturulmuyor herhalde oraya. Neyse. Orası da işte şu yandaki kanepe gibi. Bir de buraya meyve suyular koydum. Sonra çantamı göstereceğim. İşte bu böyle bir şey var. Çok güzel gerçekten. Evet. Başka da böyle bir şeylerim var. Bu kadar. Ama biz araçlarım yok. Size elmasın da altının bu şekilde. Bir de yürüyüşlerim ne var? O var. Ya bu en sevdiklerim hareketlerden biri. Bu da biraz ama. O da özellikle, bu da özellikle, bu da havalı. O da havalı.
Başka bilmiyorum hareketi var, bilmiyorum. Burada da etrafında ışık saçan dans eden bir tane bir dans almıştım. Çok güzel. Ve dansa alma yerini göstereyim mi isterseniz? Tamam, göstereyim bir saniye. Şimdi buradan bir ışınlanalım. Tamam, ışınlandım. Buradan mı? Ha, evet. İsterseniz buradan alıyorsunuz bir şeyleri. Aa, bakın bu çok güzel bir kere. Ama elmasım yetmedi, alamadım. Neyse, böyle şeyler de oluyor. Ve bu tarafta da 10 elmaslı alabiliyorsunuz. Mesela böyle bir dans alabiliyorsunuz. Başı dönen de alabiliyorsunuz. Bir hareket daha şöyle hava atan gibi bir şey. Neyse. Şimdi size fotoğraflarımı göstereyim de. Çok güzel fotoğraflarım. Hatta fotoğraflarım da aşırı ünlü. Tamam. 25 tane şey var. Takipçim var 25. Peki benim takip ettiklerim de bu şekilde Faliçka'yla Gigoç var. Hatta arkadaşlık isteğinde bütün bu kreatörler var bu arada. Bakın. Çok tatlılar değil mi? Çok güzel. Aa, evet bakın, hatta bu en sevdiklerimden bir tanesi. Bu da en sevdiklerimden bir tanesi. Azerbaycan bayrağı. Bu da. Bu da. Hepsi arkadaşlar. İsterseniz bir tane fotoğraf çekinebiliriz. Hatıra olarak hepimizin. Şöyle güzel bir yerde çekinelim. Sonra da bir tane şu ağaç gerekiyor bana. Onda bir şey yapacağım. İlk önce şurada. Şurada. Heh. Tamam. Burada oluyor. Burası güzel çünkü. Ya şu petimde bunu kaldırayım bir petimi rahatsız ediyor. Rahatsız ediyor beni. Ay, reklam çıktı bir saniye. Reklam çıktı. Tamam. Arkadaşlar bir saniye dondu. Ha. Tamam. Şimdi istediğiniz pozu verin bir. İstediğiniz bir pozu. Sonra da çektim ben. Sonra da en altlara falan gidiyoruz. En altlara falan. En altlara falan. Hı. Bu 0800 olanı alıyoruz. Bunu büyütüyoruz. Aşırı büyütüyoruz.
Aşırı o sayılar görünmemesi lazım. O sayıların görünmemesi lazım. Bir saniye şöyle de yapalım mı? Sonra da bir kalp, görünmez bir kalp yapalım. Bir tane daha da kalp alalım. Şimdi bir tanesini aldınız. Bu çöp atma yerine bir koyun ama atmayın. Böyle kalın. Sonra diğer kalbe tıklayın. O siliniyor. Sonra da şu çöpe atacak olan kalbi elinizden kaldırıyorsunuz sonra. Sonra da istediğiniz bir emojiyi tekrar seçiyorsunuz. Onu kenara kaldırıyorsunuz. Bir de şu kalbi de hareket ettiriyorsunuz. Görünmez oldu bakın. Anladınız mı? Bir tane daha da yapacağım. Görünmez kalbi. İzleyin size. Olur mu? Tamam. Şunu yapalım bir. Ay o nerede? Tamam. Şimdi bunu ay şöyle bir şey oldu. Şimdi bunu bir alalım. Neyse boş verin. İşte öyle yapabilirsiniz. Bunu bir küçültelim atalım bari. Yapmayacağım. Tamam. Yok yok, bunu almayacağım ben. Tamam bir çekilelim. Onu çekeceğim. Bakın çok güzel olacak. Şimdi böyle geliyorsunuz, tamam mı? Bunu alıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Böyle getiriyorsunuz, böyle kaldırıyorsunuz sonra. Çektiğiniz zaman şu hangi renk yaptığınıza tıklıyorsunuz. Hangisi çok güzelse onu seçiyorsunuz. Bana göre bence bu güzel bayağı. Sanki babalık gibi. Tamam. Bunu aldım ben. Akışta paylaşacağım. Bu arada kaç tane fotoğrafım var? 69 tane. Tekrar göstereyim isterseniz.
Ay, en baştan başladı ama neyse bir şey olmaz. Tamam neyse boş verin. İşte 69 tane. Gece arkadaşım. Merhaba. Merhaba. Arkadaşım bugün kanalım için video çekiyoruz. Ben gitmeliyim de. Video diyelim. Video oy. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Merhaba desene be kanalıma. Merhaba. Merhaba. Ama ben gitmeliyim. Seni özleyeceğim. Dur. Dur hemen döneceğim. Hemen döneceğim, bekle. Tamam mı? Tamam. Biz gidelim şimdi. Bunu kaldırdık. Gelmeyeceğiz onun yanına. Tamam. Şimdi geliyoruz. Ne yapacağız söyleyeyim. Bir parkura ışınlanacağız. Bir saniye. Parkura buradaydı. Oyunlar diyorsunuz. Bu arada buradan çıkıyor. İşte. Neyse. Bakın burada istediğimiz şeyler var. Tamam. Ben bu rengarenk parkuru istiyordum. Oynayalım. Hemen yükleyip geleceğim, tamam mı? Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi oynamaya başlayalım. Gidelim. Düşünce yanarım. Aa, o ne ara geldi? Ödüm patladı, ne ara geldi bu Ece diyorum. Şimdi düşüyordum. Eğer düşersem video biter. Evet, eğer düşersem video biter.
Düşme düşme düşme. Ay zordu. Ama 3 hakkımız var bu arada. 3 kalbimiz var şimdi. Ay. Hadi bir saniye. Şimdi bir tane hakkım gitti. İki tane hakkım kaldı. Ya en başa niye başlıyor ya? Ama bu sayılmaz. Hala iki hakkım var. Çünkü beni en aşağı şey yapıyor. O yüzden haksızlık. Anladınız mı arkadaşlar? Yani hala iki hakkım var. Sonra video biter. Yarın da şey yapacağım. Yarın da maviye değersem video biter. Maviye değersem video biter. Git git git. Hı, tamam. Bu Ece ne yapıyor kaç saattir? Buralarda Allah Allah. Neyse. Hadi gidelim biz. Hey.
تاخد شي معاك؟
Tamam. Bakın. Aa, yumuşacık gibi hissediyor ya.
بس
Ece. Ece ne yapıyorsun ya? Ece gelsene bak, el sağlıyorum ben buradayım ha. Neyse boş ver. Düştüm. Bir hakkımız kaldı. Bunu yapabilir miyiz? Sakın. Hakkımız bitti. Evet arkadaşlar. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur ve like atmışsınızdır. Herkese görüşürüz. Bye. Abone olun, like atın ha.